Yasaklı bir saz, sürgün bir ses. Ruhî Su. Bazı sesler şarkı söylemez. Onlar bir halka anlatır, acıyı, yoksulluğu, umudu, başkaldırışı anlatır. İşte Ruhî Su da böyle bir sesti. Ama ne garip, onun sesi doğduğu gün itibariyle susturulmaya çalışıldı. O yalnızca türkü söylemiyordu. O halkı dile getiriyordu.
Şu kanlı zalimin ettiği işler.
Mahsus mahal dedikleri zindanda kalıram kalıram kardeş, dostlar yandadır.
1912 yılında Van'da doğduğu söyleniliyor. Kimliği meçhuldü. Annesi babası bilinmiyordu. Daha küçükken bir yetimhanenin kapısına bırakıldı. Sessizliğin içinde büyüdü, yalnızlıkla yoğruldu. Ama o sessizlik ileride yankılanacak büyük bir sese dönüşecekti.
Yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya değil misin?
Müziğe tutundu Ruhî Su. Okullarda, korolarda, konservatuvarda kendine yer buldu. Ankara Devlet Konservatuvarı'nda bariton olarak yetişti. Klasik Batı müziğinde parlayan bir yıldızdı. Ama onun kalbi başka ezgilerde çarpıyordu. Saraylarda çalınan notalar değil, köylerde söylenen ağıtları dinlemek istiyordu Ruhî Su. Ne Mozart ne Beethoven. Onun ruhu Pir Sultan Dadaloğlu Karacaoğlan için atıyordu. Eline sazını aldı ve bir daha o sazı bırakmadı.
Yürü bre Hızır Paşa, senin de çarkın kırılır. Güvendiğin padişahın, o da bir gün devrilir. Ben Musa'yım, sen Firavun, ikrarsız şeytanı lain.
Onun türküsü bir ezgi değil, bir haykırış oldu.
Yoksulun, işçinin, öksüzün, köylünün sesi oldu Ruhî Su. İşte bu yüzden 1952'de politik faaliyet suçlamasıyla tutuklandı. 5 yıl demir parmaklıklar ardında kaldı. Çıktığında kapılar yüzüne kapandı. Radyolar, sahneler, salonlar onu görmezden geldi. Ama o yılmadı. Dostlarının evinde, kendi odasında küçük bir teyipte kayıtlar yaptı. Sesine yasak koyanlara inat, türküsünü büyüttü. Gençlik onun ismini fısıldadı. Yasaklar arttıkça sesi derinleşti Ruhî Su'nun. Sadece türkü söylemiyordu Ruhî Su. Mapushane deyişleri umut verdi. Alevi nefesleri yol gösterdi. 1980 darbesinden sonra baskılar yeniden arttı. Ama bu kez hastalık çaldı kapısını. Kansere yakalandı Ruhî Su. Tedavi için yurt dışına çıkmak istedi ama ona pasaport bile verilmedi. Yasaklar sadece türküsünü değil, yaşamını da yarıda kesti. 26 Eylül 1985'te aramızdan ayrıldı. Ardında yüzlerce türkü, binlerce iz bıraktı. Çünkü o yalnızca söyleyen biri değildi. O bu toprağın ortak sesiydi. Bazı insanlar mezarda değil, bir halkın dilinde yaşar. Ruhî Su da o seslerden biriydi. Ve o ses halen susmadı. Susmayacak da.